Tekrardan iyi bayramlar dilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çalışıyorum vallahi. Bayram bayram demeyeyim. İşler güçler. Bunu niye topluyorum biliyor musunuz? Nurişim ee, gelecek ya. O bir de ısırgan yememiş hiç. Biraz da ısırgan toplayacağım geçmeden, kartlaşmadan. E, dolaba do- dolduracağım. E, onları toplamaya geldim. Her yer çok güzel. Doğa muhteşem. Kaldırıklar daha henüz geçmedi. Abim gibi kartlarını toplamıyorum. Su gibilerini topluyorum. E, canım benim. Adam önüne geleni almış. Buralarda daha da güzelleri var. Acaba diyorum yaprağını da alsam da sarımsaklı yine sarma mı sarsam? Ha olur. Bahçede ne güzel gider artık. Oh tam yaz yeme. E, böyle tazelerini alıyorum tamam. Aha. Çok güzel su su. İnanın yılan vardır diye de korkuyorum ha. Gerçi sürüngen yılanlardan korkmayacaksın. Ona bir şey yapmazsan bir şey yapmaz. Ana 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 yılan yılan yılan.
Aa, bana yılan dedi bak. <laughs>
Aa Mustafa sen miydin yavrum? <laughs>
Evet.
Uy. Ay.
İçim sızdı ya, fızdı ya.
Evet. Size sonra bayramlıklarımı göstereceğim. Bunları toplayayım. Ay. Ay. Çok güzel. Allah'ıma şükürler olsun ya. Vallahi ben bunları hep miras gözüyle bakıyorum. Hep söylüyorum ama. Gitme lan, yavaş gitsene. Gitti be. Hızlı gidiyor. Koşum.
Mokoş annenin yanına git hadi.
Gelsene aşkım.
Aferin kızım.
Gelsene balım. Aşkım ver bayramlaşalım, ver ver. Pati ver pati. Heh.
Böyle yap. Geliyor. Böyle yap.
Ha.
Pati verdi.
Pati ver pati ver pati.
Bak verdi. <laughs> Patiyle olmuyor diyor. Gel diyor sarılalım diyor.
Ano.
Bal bal. Bal kızım benim. Ne kadar akıllı ya. Ben o düştüm ya dünkü videoda. Sen neredeydin hemen aynı ablan gelmesi.
Dur kız. Tamam bayramlaştık biz seninle. <laughs> Anneye git, anneye git. Anneye gitme koş.
Yanaştım yılan çıyan varsa kovala gel.
Anneye git. Hadi git. Git anne. Git anne hadi.
Gel yavrum.
Anne çağırıyor ama koş hadi.
Hocam dedi ki git dedi topla da gel dedi, sararız beraber dedi. Eniştesinden bir topluyorsun sarcuk. O da iş, üşüyor aynı doğum yapmış gibi. Bir kafam bozuldu, altına dedim orada kaz ördek yumurtası mı koysam ne yapsam dedi. Vallahi şömineyi yaktı.
Ama hava gerçekten şey, hasta etme havası.
Ha. Diyor ki elektrikliyi yaktım biraz yandı, sök sök bunu diye korktu herhalde, fatura parası isterim diye.
<coughs> Ay.
Çok yaşa.
Ay hep beraber. Uy.
Feride gelsene kızım.
<coughs> Hep beraber, hep beraber.
Çok yaşa, çok yaşa paşam.
Ay. Bu şey polen zamanı falan ya bir de.
Ha.
Beni bir az biraz etkiliyor.
Ha yavrum, hem polen zamanı hem paralı zamanı. Bayram öpün, bulduğunuzun elini öpün.
Evet arkadaşlar, abilerim, ablalarım, hepinizin bayramını kutladım ama hani e, hani açlığım nerede benim ya? <laughs>
Yavrum ben sana demedim mi İ B A N'ı yazarız altına diye.
Ha. Ha.
He.
Tamam, ben bu videoyu ek yapıyorum. Oraya e, bir sekiz dakika I B A N'ımı sabitleyeceğim.
He he.
Komple ekrana haberiniz olsun.
Seninkini de yaz, benimkini de. Beni sevenler bağ, seni sevenler sağ.
Ama sekiz dakika çok olur, on sekiz dakika yapın onu.
Tamam.
He.
Belki göremeyen falan olur.
Ne verirsen elinle o gelir seninle. Az çok demeyelim, bize yardım eder.
He.
Tabii. Ya tabii.
Ne olursunuz Allah rızası için bu bayramı parasız geçirmeyin. <laughs>
Ha.
Ana Feridun'un bile Semih'ime yüz T L para verdi vallahi.
Yok canım.
Ben de öptüm elini, hiçbir şey vermedi.
<laughs>
Adam mı seçiyorsun lan sen?
Elim sakat.
Adam mı seçiyorsun sen? Kafan gözün yararım senin.
Hiç alakası yok.
Kaç kere elini öpeceğim seni.
Semoş abla yılan var orada bak bir şey.
Olsun. Ben korkmuyorum yılanlardan.
Ha.
Alıştım ben. Her, her tarafım yılan zaten benim.
Aynen.
Kondalar var, kondalar. Ha.
Onlar tıslamadan sessiz sessiz.
Kondalar. Ha?
Ayaş Play, Ayaş Play.
Ha. Şey, o iş pilav mı?
Ha o iş pilav diyor.
Ha, o iş pilav.
Ha hani adamın yanında bir Rus görüyor ya.
Doğru diyorsun lan. Ha.
Kadın karısı da diyor o Rus bu Rus mu? Yani o Rus bu Rus mu diyor.
O ne güzel cümleymiş lan.
Hani.
Ha. Aynen.
Maşallah.
Ee, böyle gelin çocuklarla. Bayağı topladım.
Yeter mi onun işi bana?
Yok bir tane kavalisi kuyruk da var aynı.
Ay çalıyı da vallahi yılan zannettim ha, bu baş aşağı akmış.
Anam az daha var ya tutuyordum bunları ha.
Ne yapıyordu?
Düşüyorum diye. Ya bunları tutuyordum az daha. Düşüyorum diye.
Ha.
Dikenli ya hep.
Gel gel.
Baksanıza.
Gel gel. Gel. Kızlar yer minderi yapacağım. Bak ha bunlardan dolduracağım içine. Ha.
Gelen rahat otursun diye.
Aynen öyle.
De
Böyle hani art niyetlilere. Böyle.
Deveyi diken insana e, seven yaranırmış.
Ha, seven yaranır tabi.
Evet o yüzden.
Aynen. Ben çok oturdum öyle minderlere. Kuzum. Güzel kuzum benim. Biz zaman zaman durduruyoruz tabi şöyle. E, bayağı topladım.
Maşallah sepeti fullemiş.
Evet. Şimdi şunları da alayım.
Anam.
Bak bunlardan sarma çok güzel olur.
Pezik yaprağı.
Yok lan.
Değil mi?
Kaldırıp kaynar.
<clears throat>
Koca karı oynar. Kaldırıp bitişir. Koca karı
Sevinir.
sevişir. Aha bak çok güzel. Aha böyle gölge yerlerde daha. Ana! Aha! Yılanlara ne buldum ben? Yılan otu buldum yala. Aha.
<clears throat> Ay.
Aha. Aha. Yılan otu.
Tıs otu tıs. Tıs tıs.
Ha ha. Ha. Bayır buralar. Kaldırıp daha geçmemiş be. Geçti diye duydum emme. Buralar karanlık kuyular. Ay bak ya bak cennet cennet. Musti aşkım şunu kesinlikle yakından almalısın ya bak.
Efendim.
Oo ne kadar harika mor ve çok tatlı. Bak ne kadar güzel üzüm gibi. Ay çok güzel.
Böğürtlen gibi duruyor.
Bak bunu göster.
Pifidik.
Bunu biz ne yapardık?
Üfleme kız.
Niye?
<laughs> Çok tatlı duruyor. Ona ne diyorlardı?
Ne bileyim ben. Üfledim gitti. O tohumu tohumu dağılıyor.
Anam.
Ee, çıkıyor işte aşkım olmuşum.
Şaka yaptım ya.
Bir rüzgar esse
<clears throat>
gidecek ki. Gördükçe dayanamayan bir türlü çıkamadı kaldırıpta. Sen bak hadi çık oradan git ısırganı topla.
Hadi kız gel hadi kız.
Aa, çok.
Sırgana gel sırgana.
Ana ana diyor. Ana diyor. Sırgana gitsin ya. Yok diyor Avrupa'dan gelecek diyor. Ana diyorum gel diyorum yok diyor.
Ana ana.
Buralarda diyor var diyor. Tamam. Çok şükür bin şükür. Topladıkça insan toplayası geliyor ya. Ne kadar güzeller.
Hadi Pakize hadi.
Ne? Ay yine gidemedim ısırganı ne kadar topladım. O kadar güzel sarmalık ki bakın şimşir yaprağı gibi şimşir.
Anam sırtım sırtıma da hep şeyler gelmiş.
Ne gelmiş?
Böcek, böcek gibi bir şey.
Ee, gelir burası orman yolu güzel.
Böcek şey ama tohum gibi.
Hmm. Ay çok güzel.
Ay mı? Daha gece olmadı ki.
Evet.
Ay geceden mi geliyor?
Aa, içeride daha çok varmış. Dur.
Girme içeri girme. Yasak bölge orası. Yasak bölge.
Ya ya. Nereye saklayacağız? Nereden gidebilirim acaba? Bunu Feridun yakıyor diyor da bu yakmıyor ki Feridun tut.
Tutmam.
Tutayım yavrum bak.
Mustafa tutsun onu.
Bak aha işte.
Mustafa onun böyle yanağını gezdirsin.
Oğlum plastik el mi bendeki? Yakmıyor diyorum sana.
Tamam, Mustafa'yı istiyorum ben.
Mustafa da tutar. Ay.
Yanağını falan sürsün.
Çok harika. Heh, tamam ilk sifte yattık sırganda bugünlük.
Babaannem onunla börek yapar.
Abo ne buldum kız. Gerçekten bak. İşte var ya nasip nasip valla. Bak üzüm yaprağı.
Ha.
Ama bu ne lan üzüm yaprağı ama.
Bence değil gibi duruyor ama.
Asma asma.
Tikenli de. Dur bakayım mayhoşsa.
Ha. Yok bu o değilmiş.
Ama bu asma değil mi ya? Ekşi ekşi değil ama. Acaba başka bir ot türü mü?
Olabilir.
Anam dilim milim yara da olursa var ne kadar güzel tam sarmalıkmış ya. Hay Allah. Bilen varsa yazsın kızlar.
Şöyle yakından çekeyim.
Hmm, bak.
Şeyleri tüylü gibi. Arkaları, bacakları falan, sapları.
Çok çok tatlı. Evet. Aynı benim gibi tüylü bacakları. Ay ısırgan.
Ye ırgan.
Evet. Ah çok güzel. Ay.
Aşağı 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 uçarsın.
Vallahi dere var burada. Ay. Bugünkü ısırganlar yakmıyordu. Bunlar yakıyor ama.
Heh. Bunlar biraz ısırıyor, evet. Bak aşkım sen çıkamadın mı oradan? Bak çıkamamış. Boynu bükük kalmış benim gibi.
Havada güzel esiyor bu arada.
Çocuklar rahat etsin. Azıcık kendileri kesin de. Oo, baldıranımız da var. Ondan da toplayayım da kavurayım bir ara. Ee, ağır bir kokusu var ama çok güzel. Ben bayılırım. Böyle sardunya tarzı kokusu. Ee, ama bulgurla süzmesi çok güzel olur yani. Çok lezzetli.
Mokoş da annemi bekliyor.
Ay.
Hep onun yanında geziyor vallahi. O nereye o oraya.
Evet. Ay güzel ya. Bayağı bulduk burada ısırgan. Şöyle sarmaşıkları var. Onları atalım. Aha. Hop. Diken battı. Hı. Hı. Tamam. Şimdi asıl ısırganlığa gidiyoruz. Ay ne kadar güzel. Böyle filizlerinden alacağım. Ay çok güzel. Büyümüş daha da. O gün geldiğimizden daha da çok büyümüş. Oh be. Böyle sarımsaklı sarımsaklı. Oo, bu geçen de yakmıyordu. Şimdi yakıyor ya. Burada da deremiz var. Su sesini fark etmişsiniz geçen de. Evet, gördüğünüz gibi deremiz akıyor. Gerçekten yakıyor yani. Ha, ciddi anlamda. Ama ya bunlar ne olmuş? Geçen gün yakmıyordu.
Yere attı. <laughs> Semoş.
Olsun.
Semoş.
Ne? Ay çok güzel ama. Tazecik.
Evet.
İyi ki de makası getirmişim, yakmıyor deyip de boş gelmemişim. Salamdır ben. Bazen yaparım öyle işleri.
Lord'um. Oğlum. Lord da geldi bizimle bugün.
Evet. Onlar harika ya, bırakmıyorlar. İlaç ilaç. Bak ilacınız bende ona göre.
Dondurucuya koyacağım bunları. Pişirip de tabii ki. Ay, haşlayacağım. Geri kalan işlemini çıkarttığımızda yapacağım. Ay hepsini toplayasım var be benim bunları. Ne kadar güzel.
Güm. Kız kaçıran.
Ah. Ah. Ah.
Mokoş. Kokoş. Niye? Lord'un yatışa bak. Erkek. Lord. Lord.
Bunlar e, böyle kestikçe tazesi sürer.
Moka da diyor onu çağırma diyor. Ben buradayım diyor.
Evet, Muko ile Semih beni acayip kıskanıyor vallahi.
Moka ile Semih.
Çok güzel ya.
Hepsini toplama kız, sonra da toplarsın.
Çok var dünya kadar.
Şaka yapıyorum.
Bunun pişmeme şansı hiç yok. Tam taze yerlerini alıyorum.
Kestiğin yerden bir daha mı çıkıyor?
Evet. Baksana kestiğim yer hiç var mı geçen geldiğimde?
Yok işte onu soracaktım ben de.
Ha, sürüyor işte o.
Evet.
Ne kadar şifalı bir bitki. O kadar da bereketli.
Maşallah. Bir maşallah maşallahınızı alırız arkadaşlar.
Evet.
Hem buraya kadar ileri sardırmadan kimler izliyor onları da öğrenmiş oluruz.
Evet. Güzelce yıkarım şimdi ben bunları.
Vallahi ben olsam sıradan makası komple vurup vurup giderim hepsini.
Değil mi? O kadar çok güzel duruyor ya.
Evet.
O harika yani.
Ve sıralı duruyor.
Biraz da şuradan alayım.
Mokoş tam ayağımın dibine yattın kız. Anam yapma öyle şeyler.
Ay ne kadar güzel oluyor. O gün yapıp yemiştim ya vallahi. Allah.
Yeter ya bu kadar. Kökü burada nasılsa.
Getir, getir bakalım.
Evet.
Maşallah.
Tarlamız da sürüldü, bekliyor ekilip dikilmeyi. Çok güzel.
Evet. Gerçekten çok güzel oldu.
Haydi çocuklar.
Hadi gidelim.
Haydi.
Lord hadi.
Gel
Hadi oğlum. Hadi gel.
Gel gel.
Erkek geliyor erkek.
Bakalım domates bitecek mi burada? Dökülmüştü ya o zaman.
Bence biter. Feride!
İşine bak. Almancı tariflerimi bekliyorum bayram.
Türkiye'yi fethettin, Almanya kaldı. <laughs> Sen de mi Almancısın?
Almancı, Almancı yoksa işine baksın.
<laughs> Evet, hepimiz otçuyuz.
İyi yavrum iyi.
Yi aslanım, yi yi.
Bir yeri ağrıyor.
Evet, bütün kızlar toplandık, gidiyoruz. <laughs> Lord kuyruğunu indir lan. Mokanınki aşağıdaki, onunki yukarıda. Maşallah ya. Yürü manken bacaklı. Hadi.
Çok otçuyum çok.
Anam toplaya toplaya gidiyor vallahi.
Haydi. Çocuklar haydi.
<laughs> Lord bir avlayarak gitti ormana doğru. Ses aldı herhalde. <laughs> Herkesin ödü koptu gidiyor. Semoş.
Ya.
Ne yapıyorsun?
Aldırıp toplayayım.
Ne bileyim ben.
He.
Ha.
Vallahi ben bayramı aha bunlarla geçireceğim şimdi.
Vallahi ormana doğru bakıyorlar ha.
Ay. Çok güzel ya. Of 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 of. Nasıl sarmalık, nasıl sarmalık.
Anam bağa çarpmayın dur.
Ay. Ay yıldırak yıldırak hediye yapraklar yılan gibiler aynen genç ya. Aynı benim gibiler gençler gençler aynı. Heh. Aha. Canım benim hasta mı olacaksın acaba, doktora falan gidelim bence.
Yok hanım, ne hastası ya. Sağlam adam hastayım.
Ateş hastasısın.
Ateş?
Bak.
Cenap'ta da aynı öyle bence.
<laughs> Üşüyor.
Evet.
Vallahi yanıyor şömine.
Ateşte kaybolanları küllerde buluruz ha.
Diyorsun. Hadi bakalım.
Aynen öyle.
Evet, bayramlıklarımı göstereyim size. Bu tişört normal. Ben beyaz pantolonu çok severim. Beyaz pantolon aldım kendime. Şöyle. Likralı.
Pakize görmesin, o da çok seviyor.
Aynen. O da mı çok seviyor?
Ha.
Bu da tişört. Ay. Şöyle gömlek aldım. Güzel mi canım?
Güzel güzel. Çok güzel.
Yine gömlek aldım. Yaz seviyorum da. Aslında gömleği çok sevmezdim ama e, bunlar güzel gerçekten. E, vitrinde bunu gördüm, girdim içeri. Bedeni varmış Allah'tan, aldım. Bu da çok güzel. Bilmiyorum rengini orada nasıl çıkıyor. Musti güzel çıkıyor mu? Birebir.
Birebir. Ah.
Çıkmıyor mu?
Yani ışıktan biraz daha net çıkıyor.
Ha, anladım.
Ama o kadar şey değil yani. Daha dolgun duruyor rengi.
Hmm. Daha mı cevap duruyor? Ne bak kumluyorsun la? Allah'ım. Bu da bunlara uygun, hani mevsimlik yelek. Her rengine uygun gerçekten. Hani üşüdüğüm zaman falan gece falan sırtıma takmak için. Bu da böyle alt. Çok beğendim bunu da. İnşallah yakışır. Fizik pek güzel olmayınca. İçine bu. Üstüne de bu bunun. Turuncuyu çok severim. Bilmiyorum nasıl durur ama aslında kadın tavsiye etti yani e, bunları. Güzel yakışır diye. Yuvarlak yaka tişörtü sevmiyorum. Ve yakaları seviyorum. Erkek gibi o ne ya, bayanda yuvarlak yaka. Bir de yarın tatile gideceğim biliyorsunuz. Tekrar söyleyeyim yine. Bir önceki videomda söyledim. Orada da giyerim diye böyle bir terlik aldım.
Kız o Pakize'nin terliği.
He. Aşkım güzel mi?
Güzel.
Sen giy istersen.
Olabilir. Neden olmasın? Mesela sen gömlek sevmiyorsun. Ben seviyorum. Ben seviyorum diye sen de sevmeye başlamışsın.
Evet. Evet.
Yani bunun nedenini sen bile bilmiyorsun ama.
Senden ötürü.
Bir de fiziki güzellikten bahsettim.
Ha. Ha.
Fiziki güzellik tabii ki önemli. Dış güzellik, dış görünüm.
Hı.
Hani işte yakışıklı olmak, güzel olmak, e, vücudun estetik olması işte filan.
Hı.
Ama e, sen de özde güzelsin yani. Kendine de haksızlık yapma.
Ay vallahi takıldın söylemediydim ben. Ya sen...
Yani öz, özde güzel. Yani özde güzellik.
<laughs> Teşekkür ederim. Ha, bak nereye takılmış. Canım benim.
Hı.
Öyle. Kalp güzelliği dediğimiz şey.
Tabii. Yani.
İşte böyle ya, bunları aldım. Ee, iyi günlerde giyelim inşallah hep beraber. Bu da kısa mıymış ne ya? Kısa tişörtü de çok seviyorum aslında. Biraz tot işi insin yani aşağıya. Değil mi? Beğendiniz mi? Hangisini çok beğendiniz? Hepsi çok güzel bence. Hani e, zaten beğenerek aldım. Beğenmesem almazdım.
Şimdi bir kesim şey e, gömleklerden her birini eleştirecek. Bu güzel, bu güzel, şu güzel, bu kötü filan falan.
Tabii ki.
Öyle yorumlar yapacak.
Kötü demezler ya.
Öyle münekkitler olacak. Ama
Hı.
giydiğin şeyin hangi insanın üzerinde güzel oluyor olması, yakışıyor olması.
Tabii ki.
Yani şimdi atıyorum bu gömleği uyduruyorum şu an.
Aynen. Hı.
Bu gömleği bir başkası giyse onda güzel durmaz ama sen giyersin, sen de güzel durur mesela.
Evet. Güzel durur. Evet.
Yani bu önemlidir bence aslında.
Evet.
Hani tabii bir şeye renk katmak.
Ben giyerim güzel durmaz. Sen giyersin güzel durur. Evet.
Yani
Bazı renkler gerçekten mesela e, e, mesela kahverengi tonları bazı şeylerde çok güzel duruyor ama her şeyde güzel durmuyor. Bunun gibi bir şey. Bu çok güzel. Beyaz pantolonla çok güzel olacaktır kesinlikle. Bu da yani güzel, her renkte giyebilirim. Siyahı var, beyazı var.
İyi yaşa.
<laughs> Dur dedim ama anlamadım.
yaş,
Elim yetişmedi.
eşya.
<laughs> Bu biraz bunu giymeden aldım. Bol duruyor sanki bu ya, değil mi? Çocuklar öbürüne nazaran. Hı? Bol mu?
Evet, biraz daha bol gibi duruyor ama sen onun bolluğunu alırsın.
Salaş durur. Ha.
O özde güzelliğini onun bolluğunu alırsın sen.
A- aynen aynen. Böyle bu da çok güzel. Ee, turunculu falan bir şeyler bir şeyler işte. Ben şimdi valla sarma saracağım. Isırganları e, halledeceğim. E, mutfağım temiz. Bulaşığım falan yok. Göster yavrum mutfağımı. Şöyle kahvaltıdan sonra e, temizledim. Böyle ocağım falan her yerim pırıl pırıl, çok şükür elhamdülillah. Böyle. Yoruldum tabii. Ee, ne yapıyorsun Musti? Elini oraya götürüyor ya, duruyor mu durmuyor mu ben anlamadım.
Hı. Yok yok.
Ha.
Elim ağrıyor o yüzden.
Yoruldum gerçekten, bir oraya bir oraya. E, ben sizleri öpüyorum. Desteklerinizi candan ve yürekten bekliyorum. E, beğendiniz mi kıyafetlerimi? Merak ediyorum gerçekten düşüncelerinizi. E, böyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bol desteklerle kalın. Allah'a emanet olun.
Like atıp abone olursanız e, tamamen ücretsiz.
Evet, bu parmağa basın.
Evet, yukarı olan parmak.
Evet.
Şimdiden e, yapan yapmayan herkese teşekkür ederiz. Tekrardan bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hepinizi öpüyorum.